Araba nerede Kazım?
Bilmiyorum abi.
Oğlum gece buraya park ettim ya.
Abi birlikte gelmedik ki.
Bu bisiklet ne?
Bilmiyorum abi.
Ne bilirsin sen Kazım, ne bilirsin? Evimizin önünden araba çalınıyor, ruhunuz bile duymuyor. Taksi çağır Kazım. Ne demek taksi yokmuş lan?
Abi yokmuş, işe çıkmışlar.
Memati Baş evine taksi çağıracak, yok diyecekler.
Abi biz bugüne kadar hiç taksi çağırmadık ki.
Hiç arabada çaldırmadık Kazım. Hani taksi yoktu lan?
Ne bileyim abi, öyle dediler.
Taksi çağırıyorum, niye yok diyorsun?
Abi inanır mısın, yeni geldiler.
Niye inanayım? Sen kimsin bana taksi yollamıyorsun?
Abi Zaza diye birinin adamları geldi. Camımızı çerçevemizi indirip gittiler. Memati Baş taksi istediğinde yok diyeceksin dediler.
Onlar camı çerçeveyi indirince korkuyorsun. Benim seni indireceğim hiç aklına gelmiyor, öyle mi? Sinirden telefonu evde unuttuk. Kazım telefonunu ver. Ulan Zaza, senin yaptığın racona.
Abi ben telefon düşürdüm galiba.
Kazım iyi. Güne iyi başladık.
Abi cüzdanımı da düşürmüşüm.
Ne düşürmesi lan? Aklın bir karış havada. 10 yaşında iki velet soydu seni, utancından söyleyemiyorsun. Sen beni sevmişsin ya. Sevene kadar yürüyeceksin.